Selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler. Bugün 22 Eylül 2025. Sizlere Kocaeli İzmit'ten sesleniyorum. Bu görmüş olduğunuz bizlerin kara üzüm dediği, kokulu üzüm dediği, literatürdeki isminin Isabella üzümü olduğu bir üzüm çeşidimiz. Yani bu üzüm tamamen hiçbir ilaç atılmadan organik olarak olabiliyor. Allah'ın hikmeti, ne kurtlanma oluyor, ne bir hastalık oluyor. Hani bununla ilgili kanalımızda çeşitli videolarda çektik. İlgilenenler bakabilir. Yani bu üzümü biz daha ziyade ne yaptığımızı size anlatacağız. Şimdi üzümlerimizi öncelikle taneliyoruz. Yani saplarından ayırıyoruz. Tanelediğimiz üzümleri yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra üzümlerimizi şöyle tenceremize alıyoruz. Yani bu eskiden biz bunu bahçe ortamında yapardık. Büyük kazanlarımız olurdu. Kazanlarımızda kaynatırdık ama şimdi ev ortamında bu şekilde yapıyoruz. Bunu tencereye koyuyoruz. Yani burada tencereye koyduğumuzda dikkat etmemiz gereken bir püf noktası var. Öncelikle ilk etapta kısık ateşle başlayacağız ve yüksek ateşte başlayacaksak da dibine bir su bardağı su ilave ediyoruz. Çünkü yanma olmasın diye. Sonra suyunu verdikten sonra zaten gerek kalmıyor. Burada yaklaşık bir yarım saat kadar kaynama, yarım saat içinde bir kaynama oluyor. Kaynama olduktan sonra üzümlerimiz zaten renk değiştirmeye başlıyor. Yani şöyle kenarındaki bakın şöyle kırmızımsı pembe ile kırmızı arasında bir renk almaya başlıyor. Burada kaynama olduğunda zaten üzümler yavaş yavaş dağılmaya başlıyor. Bu arada şöyle bizim kevgirimiz var şu şekilde. Yani bununla hafif hafif hem karıştırıyoruz hem de ezdiriyoruz bunları. Sonra bu tencereden kaynama oldu. Belli bir seviyeye geldi. Üzümler iyice dağıldıktan sonra şöyle süzdürmek için süzgeçleri kullanıyoruz. Şöyle bakın, süzgeçleri kullanıyoruz. Yani bu süzgeçlerin altında şöyle buharı da çıkıyor. Şöyle suyu çıkıyor. Bakın şöyle suyu çıkıyor. Yani bu biz eskiden bunları bez çuvallara koyup orada süzdürüyorduk. Daha çeşitli, yani bahçe ortamında daha çeşitli süzdürme yöntemleri var. Fakat şöyle bir şey var. Yani bu şey gibi değil.
Dut gibi değil. Burada kalan poso kalıyor zaten. Yani o şekersiz, tatsız bir durum kalıyor. Hani o çok önemli değil. Ona çok da önem vermiyoruz. Bu o kalan kısmı hafif soğuma da yavaş yavaş oluyor. Elle bir şekilde veya gene bir burada bez çuvalımız var ufak. Onu alıp orada da süzdürüyoruz en sonunu. Sonra bu şu şekilde süzdürdüğümüz şu suyu, üzüm suyunu tekrar kaynatıyoruz. Hani burada çünkü ısısı düşüyor. Tekrar kaynatıyoruz. Bir kaynama kıvamına geldiğinde şöyle kavanozlarımızı alıyoruz. Bakın. Bakın şöyle kavanozlarımızı alıyoruz. Bu kavanozlarımızın dikkat etmemiz gereken atmaması için, kapaklarının atmaması için böyle ters çeviriyoruz ve üzerlerine bir örtü örtüyoruz ki o sıcaklık muhafaza olsun. O sıcaklıkla birlikte bu kapak kısmında kaynama oluyor ve yani bu şekilde yaptığımızda, çünkü hani bu tür yapılan konservelerde kapak atma olayı çok olur. Kapak attıktan sonra da hani bu hemen ilk gün atmaz. İkinci gün, üçüncü gün attığında ziyan olur. Yani kesinlikle ve kesinlikle hiç dokunmadan, ellemeden, buna hiç ellemeden yaklaşık 24 saate yakın biz bırakıyoruz. Yani orada yavaş yavaş soğuyor zaten. Orada sonra alıp biz bunu dolaplara, raflara kaldırıyoruz. Bundan ne yapılıyor? Sonra bu sudan ne yapılıyor? Bu su hiç şeker katmadan safi olarak içilebiliyor. Ama şimdi mesela ben şeker hastasıyım. Ben çok içmem, çocuklar içer, işte eşe dosta veriyoruz. Fakat ben içtiğimde yani şunun, bu kavanozun en az 3 katına, yani en az 2 katı su katarım. Yani o kadar şekerli oluyor. Çünkü pososu, şu poso kısmı burada tamamen kalıyor. Kaldıktan sonra tamamen su kısmı yani orada şekerli oluyor. Şimdi bundan ne yapılıyor? Bundan biz Karadenizliyiz. Bizim meşhur bir pepaçura tatlımız var. Tavsiye ederim. İnternette bakabilirsiniz. Tarifi de çok basit. Çok da insan sağlığı için de çok yararlı. Özellikle çocuklarımızın bir sürü zararlı yiyecekle beslendiği, maalesef koruyamadığımız dünyada organik olarak çocuklarımızı yedirebileceğimiz çok güzel bir tatlı. Tavsiye ediyorum, tekrar ediyorum. Pepeçura tatlısı. Yani bu Rize tarafında özellikle meşhurdur. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Yani tadına seversiniz, sevmezsiniz, o zevk meselesi ama hani böyle bir tatlı olduğunu da bilin. Artı şimdi şu hale geldikten sonra diyelim ki kışın ortasında canınız pekmez istedi veya çocuğunuza pekmez yapmak istediniz. Yani bir pekmez yapmak istediniz. Şu iki kavanozu Kaynatıp yani buna bu pekmezin bir pekmez yapımında kullanılan bir pekmez toprağı var. Bu internet ortamında da araştırabilirsiniz ve bu fidancılar da işte zirai ilaç, işte malzeme satan fidecilerde falan bu oluyor. Ben hani bu normalde Konya tarafında, İç Anadolu tarafında daha çok bulunan bir toprak, kireçli bir toprak. O toprak mayalanmayı sağlıyor. Yani bu üzümün ekşimesini engelliyor. O toprak katılmazsa kesinlikle pekmez olmuyor. O topraktan şöyle hafif katıp yani bir çay bardağı, çay kaşığı kadar, yani bir ufak bir tatlı kaşığı kadar koysanız şu iki kavanoz için yeterli. Hani bunu kaynattığınızda pekmez aşamasına da geçebilirsiniz. Hani şu iki kavanozdan yaklaşık bir 200 gram, 250 gram, 300 gram kadar pekmez alırsınız. Onu da işte çoluğunuza çocuğunuza şifa niyetine yedirebilirsiniz. Hani bu üzümü yemek istemeyenler var bazıları, işte yemesi çok güzel değil diyorlar. Çünkü kabuğu sert bir üzüm. Diğer üzümler gibi hani biz bunu yerken kabuğunu yemeyiz açıkçası. Daha ziyade hani bizim bu üzümü değerlendirme şeklimiz, hani bu üzümü değerlendirme şeklimiz böyle üzüm suyu şeklindedir. Hani sizlere de kısacası nasıl yapıldığını göstermek istedim. Soru sormak isteyenler sorabilir. Herkese kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun.